Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Bilimsel veriler gösteriyor ki oruç tutmak, Yoshinori Ohsumi isminde bilim insanı Nobel Tıp Ödülünü almasına sebep oruç kanser hastalıklarını tamamen önleyebilir mi? Ruhun rahatlaması, depresyondan kurtulmak, stresi azaltmanın yolu da neden bir ay oruç demeyin. Çünkü iftar ve sahurda çok yemek, biyolojik saate uymamak, gece uyanık kalmak, gündüz tamamen uyumak da anne babalar şefkatinizi yanlış kullanmayın. Şöyle yanlış bir anlayış var. Ben şeker hastasıyım, oruç tutmamalıyım. Gemileri yakmasaydı İspanya'yı fethedemezdi. Neden kefaret gibi böyle ağır bir ceza konmuş? Çünkü Allah şunu iyi biliyor. İnsan da bir makine gibidir. Bu makinenin kılavuzu oruç, vücut makinesinin periyodik bakımıdır. Oruç tutmayı sadece fen bilimleri değil, sosyal ve beşeri bilimler de tavsiye eder. Sevgili dostlar, merhaba. İnsan sağlığı için en önemli ibadet sizce hangisidir? Bence oruçtur. Biyoloji bölümünde çalışan bir öğretim üyesi olarak, gıda dergilerinde onlarca makalesi yayınlanmış birisi olarak şunu çok açık ve güçlü bir şekilde söyleyebilirim. Bilimin son zamanlarda en çok desteklediği ve araştırdığı ve insan sağlığına etkisini ispat ettiği ibadet oruçtur. Oruç güçlü bir perhizdir, etkili bir ilaçtır. Oruç hastalıklara karşı çok ciddi bir koruyucudur. Bilimsel veriler gösteriyor ki oruç tutmak kanser riskini azaltır. Kanser günümüzün en yaygın hastalıklarından birisidir. Tedavileri zor ve masraflıdır. Kanserde elbette genetik faktörlerin payı büyüktür. Ancak kanser vakalarının artmasında en temel faktörlerden birisi sağlıksız beslenme ve çok yemedir. Obezitedir. Değerli dostlar, iki bin on altı yılında Yoshinori Ohsumi isminde bir bilim insanı tıp Nobel ödülü aldı. Nobel ödülü almasında çalışması oruç tutmanın ötofaji mekanizmasını tetiklediği ile ilgiliydi. Ötofaji, insanda hücre yenilenmesini teşvik eden, yaşlanmış, genetiği bozulmuş, tümörleşmiş hücrelerin öldürülmesini sağlayan bir mekanizmadır. Ötofaji, insan vücudunun istihalesidir, temizlenmesidir. Toksik maddelerin, zararlı maddelerin vücuttan uzaklaştıran bir mekanizmadır. İşte Yoshinori Ohsumi isminde bilim insanı iki bin on altı yılında Nobel Tıp Ödülünü almasına sebep oruç tutmanın ötofaji mekanizmasını tetiklediği ile ilgiliydi. Tümör hücreleri, yani kanserli hücreler normal hücrelere göre Daha sık bölünürler, daha hızlı ürerler. Bundan dolayı daha çok enerjiye ve daha çok yapısal moleküllere ihtiyaç duyarlar. Besin girdisini azaltmakla, oruç tutmakla kanser hücrelerinin çoğalmasını önleyebiliriz. İsterseniz bunu bir misalle anlatmaya çalışalım. Bir bahçe düşünün. İki tane bitki var. Birisi susuzluğa dayanabilen bitki, diğeri susuzluğa dayanamayan bitki. Bahçede suyun kesilmesi veya azalması durumunda hangi bitkinin daha erken öleceği açıktır. İşte vücut da tıpkı bir bahçe gibidir. Normal hücreler vardır. Kanserli hücreler olması durumunda eğer kanserli hücrelerin çok ihtiyaç duyduğu, çok sevdiği şeker azaltılır, enerji azaltılır, besin girdisi azaltılırsa kanser hücreleri daha erken ölürler. Kemoterapiye daha duyarlı hale gelirler. Bundan dolayı oruç tutmak, Ramazan orucu tutmak, aralıklı oruç tutmak, kanser hücrelerini önlemek için, tümörleşmeyi önlemek için iyi bir yöntemdir, iyi bir ibadettir. Doğada bazı hayvanların kanser olmadığı veya daha az kansere yakalandığı bilinen bir gerçektir. Yani hayvanlar insanlara göre daha az kanser olmaktadırlar. Hiç düşündünüz mü? Neden acaba? Bence bunun önemli faktörlerinden birisi beslenme alışkanlığıyla ilgilidir. İnsan hayvanlardan farklı olarak düzenli beslenir ve çok yer. Hayvanları düşünün. Yazın besin bulurken kışın soğuk günlerinde besin bulamaz. Dağlarda kuşlar, kurtlar günlerce aç kalabilirler. Ancak insan düzenli yer, günde üç öğün yer, hatta bazen sofra biraz gecikse endişeye kapılır, sinirlenir, rahatsız olur. İşte oruç tutmak aslında doğaya uymaktır. Oruç tutmak aslında düzenli yeme alışkanlığımızı terk etmektir. Bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz, düzenli yiyeceğimizi bilen Rabbimiz bizi doğaya benzetmek için orucu emretmiş. Zaman zaman oruç tutmakla, yılda Ramazan orucu tutmakla aslında biz doğaya benzemeye çalışıyoruz. Unutmayın, sağlıklı olan doğaya benzemektir. Sağlıklı olan sürekli düzenli yemek yemek ve çok yemek değildir. Sağlıklı olan bazen ara vermek, bazen aç kalmak, bazen besin girdisini azaltmakla mümkündür. Oruç kanser hastalıklarını tamamen önleyebilir mi? Elbette hayır. Ancak sağlıklı beslenme ve oruç tutmakla kanser hastalıklarını önemli derecede azaltabileceğimiz ve önleyebileceğimiz artık bilimsel bir gerçektir. Sevgili dostlar, oruç tutmak hücreler arası sıvıdaki toksik madde birikimini, zehirli madde birikimini azaltmaktadır. Biliyorsunuz Hücreler bir sıvı içerisinde bulunurlar. Bu sıvı içerisinde oksijen ve besin maddeleri ile birlikte diğer maddeler bulunur. Hücreler ihtiyacı olan maddeleri bu sıvı içerisinden alırlar. Bunu şuna benzetebiliriz. Balıkları düşünün. Balıklar hücre gibidir. İçinde yaşadığı sıvı da hücreler arası sıvıdır. Düşünün, kirli bir suda yaşayan balık ne kadar rahatsız olur. Erken hastalanırsa hücreler arası sıvıda toksik madde birikimi artmış sıvıda yaşayan hücreler de o denli erken kanserleşirler, yağlanırlar, yaşlanırlar. Bundan dolayı oruç tutmak hücreler arasındaki sıvıyı temizlemektir. Toksik maddeleri arıtmaktır. Dolayısıyla ara ara oruç tutan insanlar hücrelerinin içinde bulunduğu sıvıyı temizlerler ve hücreleri daha sağlıklı bir şekilde olmasını sağlarlar. İnsan vücudu bir şehre benzetilebilir. Şehirde besin dağıtımı, enerji girdisi olduğu gibi zaman zaman çöplerin temizlenmesi de gerekir. Eğer çöpler temizlenmezse şehir kokuşur, hastalıklar yayılır. İşte zaman zaman oruç tutmakla biz besin girdisini azaltıp çöpleri, zararlı maddeleri temizlenmesine imkan vermiş oluyoruz. Böylelikle vücudumuzu temizlemiş, hücreler arası sıvıyı temizlemiş, toksik maddeleri atmış bir şekilde daha sağlıklı bir vücut, daha sağlıklı bir hayat temin etmiş oluyoruz. Özellikle günümüzde oruç tutmak çok önemlidir. Çünkü biliyorsunuz çevre kirlendi, gıda kirlendi. İstemesek de kirlenmiş gıdaları yiyor, zararlı maddeleri vücudumuza almak zorunda kalıyoruz. Bundan dolayı oruç tutmak madem ki vücuda alınan bu zararlı maddeleri temizliyor, istihaleye gönderiyor, o zaman gıdaların kirlendiği, çevrenin kirlendiği, havanın suyun kirlendiği bugün de, bu zamanda oruç tutmak daha da bir önem kazanıyor. Oruç tutmak bahar temizliğine benzer. Nasıl ki her yıl bahar temizliği yapılır, bahar temizliğinden sonra insan huzur bulur, içine mutluluk gelir. Aynı şekilde oruç tutmakla da insan ruhu rahatlar. Çünkü ceset temizlenir. Bahar temizliği biraz meşakkatlidir. İnce bir temizliktir ve insana sıkıntı verebilir. Ancak sonu rahattır. İşte oruç da böyledir. Biraz sıkılabilirsiniz, biraz zor gelebilir. Ancak yılmayın. Oruç tutmakla vücudunuz temizlenir, ruhunuz rahatlar. Ruhun rahatlaması, depresyondan kurtulmak, stresi azaltmanın yolu da oruç tutmaktan geçer. Oruç tutmak kalp damar hastalıkları riskini azaltır. Biliyorsunuz kalp damar hastalıkları ölüm sebepleri arasında birinci sıradadır. Tüm dünyada ölümlerin yüzde otuzundan fazlası kalp damar hastalıkları sebebiyledir. Oruç tutmanın, özellikle uzun süreli oruç tutmanın, üç hafta gibi hatta sekiz hafta gibi aralıklı oruç tutmanın kolesterol seviyesini düşürdüğü, trigliserit seviyesini düşürdüğü, kalbi koruduğu artık kesin bilimsel bir gerçektir. O halde neden bir ay oruç demeyin. Çünkü bilim uzun süreli oruç tutmanın kalp damar hastalıklarını önlediği söylüyor. Bundan dolayı Ramazan orucunu tutalım, kalbimiz rahatlasın, ani ölümler azalsın. Oruç beyin sağlığınızı korur, beyin fonksiyonlarını arttırır. Özellikle serbest radikallerin sebep olduğu oksidatif stresi azaltır. Böylece beynimiz daha sağlıklı olur. Bilişsel işlevlerimiz daha da artar. Parkinson, Alzheimer gibi yaşlılıkta görülen hastalıkları azaltabilir. Oruç tutmak nöroplastisiteyi arttırır. Yani beynin yapısını ve işlevini değiştirebilir. Sinir hücrelerinin yeni sinaps yapmasını, bağlantı yapmasını arttırabilir. Bunlar bilimin son zamanlarda tespit ettiği hususlar. O halde beyin sağlığımızı korumak, daha sağlıklı yaşlılık ve keskin bir zeka için oruç tutmalı. Sevgili dostlar, kültürümüzde olan inzivaya çekilmek, itikafa çekilmek, az yemek, riyazet yapmak ne kadar önemliymiş, günümüz bilimsel verileri bunu açıkça gösteriyor. Eskiden başta İslam Peygamberi aleyhissalatü vesselam Peygamberimiz itikafa çekilmiş, inzivaya çekilmiş. Hira mağarasında bildiğiniz gibi günlerce kalmış, az yemiş, çok düşünmüş. Onu takip eden İslam büyükleri, Hazreti Ali başta sahabeler yine inzivaya çekilmeyi, az yemeyi, çok okumayı ve çok düşünmeyi beyni geliştirdiğini, hafızayı güçlendirdiğini biliyorlar ve inanıyorlardı. Evet, belki onlar günümüz bilimsel gerçeklerini bilmeden kadim kültürün verdiği, Kur'an'ın verdiği, sünnetin verdiği ölçülerle bunu yaptılar. Ancak bu kadim kültürümüzün de, yani inzivaya çekilmenin, riyazet yapmanın, az yemenin, oruç tutmanın, itikafa çekilmenin beyin sağlığını etkilediği, bilişsel gücü arttırdığı, hafızayı keskinleştirdiği artık bilimsel bir gerçektir. O halde oruç tutalım, daha keskin bir zeka, daha sağlıklı bir yaşlılık, yaşlılık hastalıkları olan Alzheimer, Parkinson gibi hastalıklara daha az yakalanmayı elde edelim. Oruç metabolizmayı hızlandırır, obeziteyi önler. Metabolizma malumunuz vücuttaki yıkım ve yapım reaksiyonlarının tamamıdır. Yıkım ve yapım dengeli olursa vücut sağlıklı olur. İşte son zamanlarda özellikle sağlıksız beslenme, Aşırı gıda tüketimi, fast foodlar metabolizmayı bozan ciddi etkenler olmuş. Metabolizmanın bozulması obezite başta, kanser, kalp damar hastalıkları gibi ciddi hastalıkları arttırmış. Obez vücut çöp ev gibidir. Nasıl ki çöp evde ince ruhlu insanlar rahatsız olur, çöp ev hastalıkların yayılmasına vesile olur. Aynı şekilde obez vücut da ruhun sıkılmasına ve hastalıkların yayılmasına vesile olur. İşte oruç tutmak, özellikle Ramazan orucu gibi uzun süreli oruç tutmak metabolizmayı hızlandırmakta, obeziteyi önlemektedir. Bundan dolayı sağlıklı bir vücut için, obeziteden kurtulmak için, metabolizmayı hızlandırmak için oruç tutulmalı. Ancak şuna da dikkat edilmeli. Özellikle oruç tutarken eksikler telafi edilmeye çalışılmakta. Yani iftarda ve sahurda aşırı yüklenilmekte ve çok yenmekte. Bu son derece sağlıksızdır. İftar ve sahurda da az yemekle, biyolojik saate uymakla ancak sağlık elde edilebilir. Öbür türlü iftar ve sahurda çok yemek, biyolojik saate uymamak, gece uyanık kalmak, gündüz tamamen uyumak da obeziteyi arttıran sebeplerden birisidir. Oruç tutarken fayda görülecek yerde zarar görülmesine sebep olabilir. Oruç tutmak büyüme hormonu salgısını arttırır. Yanlış duymadınız. Oruç tutmak büyüme hormonu salgısını arttırır. Gençler, çocuklar daha sağlıklı olmak ve daha iyi büyümek için zaman zaman oruç tutmalı. Anne babalar, şefkatinizi yanlış kullanmayın. Evladın büyüme yaşında diye çocuğunuzu oruçtan mahrum bırakmayın. Eskiden tekne orucu tutardık. Günün tamamını tutamasak da yarısını oruçla geçirirdik. Ramazan ayında tamamen oruç tutamasak da bazı günleri oruçlu geçirirdik. Bunun ne kadar önemli olduğunu artık bilim tasdik ediyor. Çünkü oruç tutmanın özellikle gençlerde, insanlarda büyüme hormonu salgısını arttırdığını tespit ediyor. O halde haydi çocuklar, gençler, oruç tutalım, boylu, poslu olalım. Tekne orucu olsa bile. Oruç kök hücre üretimini arttırmaktadır. Evet, bilimsel çalışmalar orucun kök hücre üretimini arttırdığını tespit etti. Biliyorsunuz kök hücreler yenilenme özelliğine, farklılaşma özelliğine sahip hücrelerdir. Mesela ilk hücremiz zigot da aslında bir kök hücredir. Tek hücreydi, bütün doku ve organlar o hücreden köken aldı.
İşte özellikle günümüzde kök hücrenin çok önemli hastalık tedavilerinde kullanıldığı biliniyor. Mesela kıkırdak, eklem, ciğer, beyin gibi önemli dokuların hasar görmesi durumunda kök hücre tedavisi önemli bir tedavi yöntemidir. İşte oruç tutmakla kök hücre üretimimizi arttırabiliriz. Daha sağlıklı ve daha zinde, daha genç kalabiliriz. Oruç tutmak günümüzün müzmin hastalığı olan şeker hastalığına da iyi gelmektedir. Şeker hastalığı oranını azaltmaya yardımcı olabileceği artık bilimsel bir gerçektir. Şöyle yanlış bir anlayış var. Ben şeker hastasıyım, oruç tutmamalıyım. Bu hangi tip şeker hastası olduğunuzla yakından ilgilidir. Tip bir diyabet olanlar için sözümüz yok. Yani hiç insülin üretemeyen, doğuştan şeker hastası olan, genetik yatkınlığı olan, doktor tavsiyesi olan insanlar elbette oruç tutmayabilirler. Ancak tip iki diyabetli hastalar, yani sonradan şeker hastalığı olmuş, az insülin üreten hastaların oruç tutması, özellikle aralıklı oruç tutması şeker hastalığına oldukça iyi gelmektedir. Aralıklı oruç tutmanın, haftada iki kere oruç tutmanın insülin direncini azalttığı, kan şekeri seviyesini kontrol altına alındığı bilimsel makalelerle, bilimsel verilerle ispat edilmiş. Oruca güçlü bir niyet şarttır. Niyetinizi güçlü tutmakla orucu daha hafif atlatırsınız ve sağlıkla ilgili etkileri daha güçlü görürsünüz. Tarık bin Ziyad gemileri yakmasaydı İspanya'yı fethedemezdi. Güçlü bir niyet sizi zafere ulaştırır. Düşündünüz mü? Ramazan orucunda bir gün bilerek oruç bozmak neden altmış gün gibi oruç tutmayı gerektiriyor? Neden kefaret gibi böyle ağır bir ceza konmuş? Bu aslında insana ceza vermek için değildir. Bu insanın güçlü bir niyet etmesini temin etmek içindir. Çünkü Allah şunu iyi biliyor. Güçlü bir niyetle biz orucu daha hafif tutarız, daha rahat tutarız ve sağlıkla ilgili etkileri daha güçlü görürüz. Bundan dolayı belki de sahurun bir hikmeti de budur. Yani sahura kalkmak, oruç tutacağımıza niyet etmek, beynimizi, vücudumuzu buna alıştırmakla orucu daha hafif atlatır ve sağlıkla ilgili etkileri daha güçlü görürüz. Bundan dolayı oruç tutarken niyet etmeye, güçlü niyet etmeye dikkat edelim.
Oruç yaşlanmayı geciktirir, ömrü uzatır. Harika şey. Evet, kök hücre üretimini arttıran, hücre yenilenmesini arttıran, ötofaji ve apoptoz mekanizmalarını tetikleyen bir oruç elbette yaşlanmayı geciktirir ve ömrü uzatır. İnsan harika bir makina gibidir. Nasıl ki makinayı kullanma kılavuzunda tavsiye edilen kurallara göre kullanılırsa ömrü uzun olur, sağlıklı çalışır. İnsan da bir makina gibidir. Bu makinenin kılavuzu kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in sünnetinde ayrıntılı bir şekilde tarif edilmiştir. Kurallara uyarsak ömrün uzaması, yaşlılığın daha kolay atlatılması, sağlıklı yaşlılık mümkündür. Bundan dolayı bizi yaratan Rabbimizin bizim için, sağlığımız için, hayatımız için, toplum için koymuş olduğu kurallara azami şekilde uyalım. Bundan Cenab-ı Hakk'ın değil, bizim faydamız olduğunu unutmayalım. Oruç, vücut makinesinin periyodik bakımıdır, rektefesidir, balans ayarıdır. Vücut emanettir. Emanete iyi bakalım, periyodik bakımlarını zamanında düzgün yapalım. Oruç tutmayı sadece fen bilimleri değil, sosyal ve beşeri bilimler de tavsiye eder. Oruç tutmak, insanın sadece şahsi sağlığını değil, aynı zamanda toplum sağlığını da garanti altına almak içindir oruç tutmak. Oruç tutmak sosyal hayat için çok önemlidir. Dinimiz tüm insanların insanca yaşamasını ister. Toplumda zenginlerle fakirlerin tabakalar arası uçurumların kapanmasını ister. Hiç aç kalmamış insanlar fakirlerin halinden anlamazlar. Zenginlere fakirlerin halini anlatmak için oruç emredilmiştir. Zengin fakir ayrımı yapmadan herkese bir ay oruç tutmak farz kılınmıştır. Hani güzel bir anekdot var. Fransa'da olduğu söylenir. İnsanlar açtır, ekmek bulamaz. Birisi der ki ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Şimdi toplumlarda zengin, fakir tabakalar arası uçurumların açıldığı nispette toplumlarda huzursuzluklar, ihtilaller olmuştur. İşte İslamiyet bunu önlemek için, sosyal hayatın huzurunu, barışını temin etmek için zenginlere de oruç tutmayı emrediyor ki fakirin halinden anlasın. Fakire zekatıyla, sadakasıyla yardım etmek gereğini hissetsin. Böylece toplumlarda zenginlerde fakire karşı şefkat ve merhameti, fakirlerde zenginlere karşı hürmeti tesis etsin. Toplumda huzuru ve barışı temin etsin.
İşte oruç tutmak toplumda huzur ve barışı temin etmenin önemli bir yoludur, önemli bir aracıdır. Oruç nefsi terbiye etmek içindir. İnsan vücudu çok zayıftır. Taştan, tunçtan yapılmış değildir. Et, kan ve kemikten yapılmış ve ani olarak yıkılmaya mahkumdur. Ani olarak yıkılır. Ancak insan aczini, zayıflığını anlamazsa kendini muktedir zanneder. Hayatını daimi zanneder. Çabucak çürüyeceğini, öleceğini düşünmez. Benlik duyguları gelişir. Nefsi şımarır ve firavunlaşır. İşte nefsi şımarmış, benlik duyguları gelişmiş insanlar içerisinde zalimler, firavunlar, deccallar, nemrutlar, süfyanlar ortaya çıkar. Bundan dolayı insanın aczini anlatması, zayıflığını bildirmesi, benlik duygularını, kötü duygularını köreltmesi için, nefsini terbiye etmek için oruçla mükellef kılınmış. Oruç tutmakla kötü duygular silinir, insan mahiyetini anlar, acizliğini anlar ve Allah'a ilticaya daha güçlü istekle, duygularla yönelir. Oruç, nimetlerin Allah'tan olduğunu bildiğimiz ve Allah'a bağlılığımızı göstermek içindir. İnsan bu kainat içerisinde çok müstesna bir konuma sahiptir. Tüm canlılardan çok farklı, adeta pozitif ayrımcılığa maruz tek canlıdır. Hiçbir canlı rızkın nereden geldiğini düşünmez, rızkı verene minnet duymaz ve teşekkür etmez. İnsan çok farklıdır. İnsan sofrasına bakıldığı zaman diğer hayvanlardan, diğer canlılardan çok farklı olduğu çok açıktır. İşte insanın yaratılış gayesi bu farkındalığı, bu farklılığı hissetmek ve Rabbine teşekkür etmektir. Aslında oruç tutmak, Ya Rabbi bu nimetler senindir. İstersen yerim, istemezsen yemem. İşte bunun ispatı demek içindir. Yani nimetlerin Allah'tan olduğunu bildiğimizi ve Allah'a bağlılığımızı göstermek içindir. Bizim kazanmamız içindir. Allah'ın bizi sevdiği içindir. Ramazan ayında tutulan oruca çok fazla sevap verildiği malumdur. Hatta Ramazan ayında öyle bir gün, öyle bir gece gizlenmiş ki bir ömre bedeldir. Sair vakitlerde tutulan, yapılan ibadetler, tutulan oruçlardan ziyade Ramazan gününde, Ramazan günlerinde tutulan oruçlar bire on, bire bin sevap vermektedir. Acaba neden böyle? İşte hem dünyada hem de ahirette bizim iyiliğimizi ve bizim kazancımızı, bizim sağlığımızı isteyen Allah orucu emretmiştir. Oruç ahiret kazancımız için de önemlidir. Nasıl ki dünyada kazanmamız, dünyada sağlıklı olmamız için önemlidir.
Ahirette kazancımızın bol olması için de oruç önemlidir. Oruç, kâr marjı yüksek bir pazar gibidir. Attığınız, yaptığınız çok kıymetlidir. Oruç, kan eksen, can biten, verimli bir toprak gibidir. Oruç, bire bin verir. Oruç, adeta hediyelerin bol verildiği bir bayram gibidir. İşte dinimizde, Kur'an'da, sünnette oruca çok teşvik edilmiş. Teşvik edilmesi aslında bizi aç bırakmak isteyen, açlığımızdan zevk alındığı için değildir. Oruç bizim hem dünyada hem de ahirette kazancımız içindir. Şimdiye kadar gördük ki ayrıntıları okuyabilirsiniz. Ama şu net bir şekilde karşımızda. Oruç tutmak hem fen bilimleri hem sosyal bilimler açısından oldukça önemlidir. Hem insanın şahsi hayatını hem de toplum hayatını sağlıklı yapmak için önemli bir husustur oruç tutmak. Oruç tutmak ve oruçla ilgili ince ayrıntıların ne kadar bilimsel temelleri olduğunu özetle gördük. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan on dört asır önce gelmiş, Orta Çağ'da gelmiş, ümmi olmuş, yani okuma yazması olmayan birisi. Bir ibadet, bir teklif ortaya atacak ve bugünün bilim insanları bunu tasdik edecek, altına imza atacak. Her ayrıntısının bilimde yeri olduğunu söyleyecek. Bu normal bir insanın işi olamaz. Normal bir biyoloğun işi de olamaz. Hatta, hatta o dönemde bunları söylemek, bugünün bilimiyle bu kadar uyumlu söz söylemek ve prensipler ortaya koymak bir insanın işi olamaz. Ama bu bir vaka. Dolayısıyla Peygamberimiz Hazreti Muhammed normal bir insan değildir. O bir peygamberdir. Bizim iyiliğimizi bilen, dünyada ve ahirette bizim iyiliğimizi isteyen Allah'ın bize elçi olarak gönderdiği, rehber olarak gönderdiği bir insandır. Bu sohbeti küresel eşkıyaların himayesinde soykırımcı, zalim Siyonistlerin zulmüne maruz kalmış Filistinli kardeşlerime ithaf ediyorum. Tüm insanlığı aç ve perişan olan Filistin halkına sahip çıkmaya davet ediyorum. Ya Rabbi, Ramazan hürmetine, tutulan oruçlar hürmetine, yapılan ibadetler hürmetine, Filistin başta olmak üzere tüm dünyadaki mazlum insanlara, aç insanlara yardım eyle, onlara zafer ver.